Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle kendi TikTok videolarımı izleyeceğim. Hepinize teşekkür ederim. Çünkü beni 32 takipçi yaptınız ve beni takip etmek isteyenler TikTok'tan Kral Alter 38 yazıp izleyebilir. Hemen geçelim. Şöyle ilk videomdan.
You know what to do with the big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
Bu çok doğru. Onlar da direkt 1 milyon takipçi. Ben de yarım saat uğraşıyoruz hadi.
You know what to do with the big fat butt.
Bir kalp lütfen.
Alo 171 sigara bırakma mı? Evet efendim. Alo 171 sigara bırakma. Ne istemiştiniz? He tamam o zaman bize iki paket sigara bırakır mısınız? He, çok komik değil mi gerizekalı? Kapat telefonu biz.
Bu görüntü kalitesi bok gibi ya valla. Ama güzel yani video.
Aşklar bitki isimleriyle başlayıp hayvan isimleriyle bitiyor.
Şimdiki aşklar yalan olmuş, ben yine aşık. Ben de
Şimdiki
<laughs> Bu ne lan? Buraya amaç ne la yazmışsın. Çok doğru, amaç ne? Bence de doğru yani.
Psikopatım deyip bıçak sallayana ruh hastasıyım der şarjör boşaltır.
Bize böyle delikanlınız var mı diyeceğiniz?
Ne haber lan kolonya virüsü? Kolonya değil, korona salak. Gidi başımdan şalıklar. 50 kuruş ver tırrek. Bana bak baldız kaşınıyorsun. Burası bizim semtimiz Şehriban. Vıy, simli şamarı.
Of sıkıldım, çok bunaldım.
Allah'ım cringe ya. Bazıları çok cringe ya.
Yeter eve tıkılıp kaldım. Oku oku, kitap kalmadı. Biraz gezmek lazım.
Hadi kalk çıkıp atıştıralım. Kadın.
Hey gerizekalı, eline boya sürmüş mal mal millete. Siktir git ya.
Aldım, yeter eve.
Iy.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Arkadaşlar şimdi size bu şarkının en güzelini göstereceğim.
Musa sen bizi kutsa.
İsa Musa sen bizi kutsa.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Allah. Arkadaşlar keşke kamera arkasını görebilseniz çünkü koptum. Şu an kopuyorum.
Uyan uyan. Hadi. Uyan.
Ay ne alaka lan?
Uyan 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 uyan.
Uyan diye ayıyı döven ilk bebeğim. Al kırdın kırdın neyi kafamı eşol eşek. Adam uyumaya devam ediyor ya.
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın.
Niye böyle bir video çekmişsin? <laughs> Altına da <laughs> herkese günaydın yazmışım ya.
Kolundaki ne?
Doğum lekesi.
Allah saçımı çok özledim. Şu güzel saç gitti be.
Ne zaman çıktı?
Geçen ay cipsten doktor Alo polis mi?
Kolun...
Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Alo polis mi?
Güzel yani, efektlerin içine sıçmışsın biraz ama.
Yazık ya, niye kurban kesiyorsunuz? Kasaptan alın eti.
Kasap kurdele mi kesiyor lan?
Sana yedirecek 5 para yok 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 yok.
Oh man, what the fuck. Annem videoyu izlemesin lütfen. İzlemesin yani, bu videoyu akrabam da izlemesin şimdi.
Sana yedirecek 5 kuruş.
Anne özür dilerim.
Şimdi bu kadar Amerikalılarını buradan patlatabilir miyiz?
Almışım.
Ha buradan salsak bombayı. Ben nükleer bombayı buradan salarım hacı. Amına bile koruk. Hop bidi hop bidi. <laughs> Biz şimdi bu kadar
Diyor ki arkadaşlar, diyor ki burada anlamayanlar için diyor ki bu biz buradan Amerika'da patlatabilir miyiz diyor. Ben buradan bombayı salarım acı diyor. Ama ne bile koyuyorum. <laughs> Hop bir de hop bir diyor.
Amerikalılarını buradan patlatabilir miyiz? Ha buradan salsak bombayı. Ben nükleer bombayı buradan salarım hacı. Amına bile koruk. Hop bidi hop bidi. <laughs>
Anlayan anladı.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Bakın arkadaşlar, bu kızlar sınıfta şarkı söylerken
Sana kırmızı çok yakışıyor.
bu da erkekler.
Ben adamın anasını satarım ama yer.
Bu doğru bizim sınıfta yani.
I got supplies.
Selo bir daha şu CZN taklidini yaparsan döverim seni bak he. <laughs>
Ya beni geri kalırsın oradan, ya da bir ses duyarsın oradan. Öldürürüm kendimi.
Bu videoda çekmek için yıllar aylar geçti. Bakın altta şimdi niye çekmek için yıllar aylar geçtiğini anlayacaksınız. Bu videoda.
Ya beni kalırsın oradan, ya da bir
Arada gördüğünüz kankam 9 yıllık kankam. Videoyu çektirmedi bana. İzleyin bakın anlayacaksınız.
ses duyarsın oradan. Öldürürüm kendimi.
<laughs> Buradan beni tuttu aşağı yöneldi. Bak burada birine teşekkür etmesin videomu beğendiği için.
Kocaeli Valiliği gösteri ve eylem amaçlı kente giriş ve çıkışları yasakladı. Bu kapsamda
<laughs> Ne yapıyorsun sen manyak?
Ev seksisi.
Yuh!
Meksi.
Ronaldo mu Messi mi?
Ha? Seksi. Ev seksi.
Tipe gel. Vay be gerek.
TikTok'ta hak ettiği değeri görmeyen 10 TikTok hesabı. 1 numara. Ben!
He niye?
You know what to do with that big fat butt.
Hadi bakayım bu videoyu ben bile beğenirim.
Bana para ver, bana para ver.
<laughs> Sıçarım sen ağzına deyip önünü kesiyorum burada vay.
Merhaba. Bugün sizlerle bir şey konuşacağım. Takipçilerimiz 26 oluyor, 25'e düşüyor.
Hakikat konuşamamışsın malım ben. Oh man, what the fuck. Küfür ediyor orada.
Ağlayacağım. Ağlamak istemiyorum. Neden? Çünkü oruçluyum.
Arkadaşlar bunu o zaman bir gül gül ölmüştüm. Bunu da yazmıştım ama şimdi bana hiç komik gelmiyor.
Ve gözyaşı buradan böyle süzülüp ağzıma girerse.
Lan bu videoyu izlesem mi acaba şimdi? Bilemedim ama izleteyim hadi.
Anne.
Aşırı yanlış anlaşılma olmasın. Eğlencesine çekilmiş bir video.
Efendim oğlum. Vişne suyu içiyordum da. Afiyet olsun. Havlaya döküldü ama. Zıkkım iç şerefsiz. Anne. Çok yaşa kanka. İyi yaşa kanka. Ölümsüz mü olacağım pezevenk? 5 gündür
Tam doğru, o kadar hapşırmasak o.
yıldız kayıyor diye dilek tutuyorum. Ahmet abi sigaranın izmaritini aşağı atıyormuş.
Evet arkadaşlar, sigara içmeyin. Şu sol altta da gösterdiğim gibi içmeyin. Ahmet abiye de güvenmeyin.
5 gün.
Ahmet abi gibi sigara içmeyin. Bizim şimdi Ahmet abi diye biri içecek, izleyecek, içecek diyorum, izleyecek, tövbe estağfurullah geç ya. Bu ses niye kullanılmıyor? Ayşe burada şey diyor. Ne diyordu lan burada, durun bakayım bir düşüneyim ben 2 dakika. Anlayamadım vallahi, unuttum ya.
Maydanoz içilir mi, dumanı çekilir mi? Lan biz Kayseri çocuğuyuz, bize racon kesilir mi? Çal keko çal!
Yarısı saatteyken köydeki evimdeyken koymuştum. Evdeyken.
Jona Jona yo Jona de
<laughs> Güzelmiş bak bu ya.
Kan grubunuz nedir?
Grubunuz nedir?
TCRH pozitif.
Hadi bakayım. Türkiye'ye aşık olanlar bu videoyu ve TikTok hesabımı takip etsin.
Oruçlu musun? He, oruçluyum.
Ve yorumlara da şey yazsın. Türkiye'm canım benim yazsın.
Oruçlu musun? He, oruçluyum. Ben de oruçluyum. Allah kabul etsin. Çok zor ya. Yo, çok kolay. Sahurdan iftara kılıyorum.
Su Sahra diye biri siz kimsiniz yazmış. Anneannem. Oha, anneanneni? Anne dalga mı geçiyorsun lan sen benimle yoksa? Anneannem yazmışsın. Soracağım bunu. Bu bizim binada oturuyor, soracağım bunu.
Hadi bakayım. Böyle olacaksınız oğlum.
Kalk bakayım. 18. sayfadaki divan şiirini oku arkadaşlarına.
Öğretmenim, divan şiirinin hakkını vermek lazım. Adı üstünde divan şiiri. Böyle uzanarak okunur. Hem sonuçta dersimiz edebiyat değil.
Kaç kardeşsiniz çocuğum?
Dört erkek kardeşiz teyze.
Hepiniz oğlan mı?
Yok, abim kız. Anne Allah'ını seversen kalk gidelim.
Kaç kardeşsiniz çocuğum?
Dört erkek kardeş.
Kaç kardeşsiniz çocuğum?
Hop bir dakika lan, ben bunları niye bilmiyorum.
Dört erkek kardeşiz teyze.
Ne oluyor lan?
Hepiniz oğlan mı?
Yok, abim kız. Anne Allah'ını seversen kalk gidelim.
Arkadaşlar bakın. Bir TikTok kanalınız varsa lütfen böyle Türk bayrağıyla ilgili şey koyun. Adam yazıyor, Türk bayrağı koymuyor. Bayrak koyuyor, ben koyuyorum, o koyuyor. Selahattin kanka sen de bir bayrak koy ya. Ha, bunlar yapabilen kalp atsın videoya, bir de takip etsin TikTok hesabımı. Videomu şeyde kanalımı da takip etsin. Hadi bakayım. <laughs> Bu ne lan? Bu da güzelmiş yani bak. Kanka ne yapacaktan ambulans ara. Mantığı şöyle, 112'ye basarken böyle kalp atacak. Mantık bu arkadaşlar. Saçma yani, mal gibi atmışsın. Burada kaç kalp var yazmışsın? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yok lan ne 10, 12. Ben buraya hayır 14 yazdım. Nedeni bakın şarkıya bakın. Şuraya bakın, şuraya tam da. Nerede o? Nerede lan o? Arkadaşlar seste böyle kalp vardı ya. Şu an göremiyorum. Seste iki tane daha kalp var. Ne yapıyorum lan ben orada? Niye böyle video çektim anlamadım da. Penguen. Allah'ım yarabbim. TikTok videolarına dönecek video ya. Mehmet abi kurtardın beni. Teşekkür ederim.
Başladık.
Sekom niye başladı diyorsun sen Sekom?
Günahı boynuma kaç gel geri bana.
Göte bekliyorum. Ben şanslı çıktım yazdım Umut abi.
Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok.
Ben şanslı çıkmadım. Acemi oldum. Yürü git. Utandım şu an. Farkı bulan videoyu beğensin. Kalp bassın. Takip etsin. Farklı yeri göstereyim mi? Bakın. Şurada fark var. Bakın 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 bakın. Şuraya iyi bakın. Ne var orada?
Aha. Ben bunu size yapıyorum arkadaşlar. Bir kere hayır, hayır bir kere evet deme hakkınız var. Mal mısın? Hayır dedin değil mi? Yalan mı söyledin? Tek bir evet kaldı. Evet dedin. Evet malsın. Ya benim takipçilerim hariç. Beni takip etmeyenler mal. Amaç ne amına koyayım ya?
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım.
He saymadın gerizekalı.
Yedim durmadım.
O yumurtaya kafa bir kere.
Sallandım yıkılmadım. Tek başıma.
Ayım sana aferin.
Bunda bir şey yok. Ben bantlarım bunu burada.
Galatasaray sonuna kadar Galatasaray oley.
Aa, doğru ya. Atalım. Yenisini alırız değil mi hanım? Buzdolabının şurası çizilmiş. Ne yapsak ki? Aman atalım ya, yenisini alırız. Televizyonun üstü toz olmuş baba. At koyayım öyle. Bunda
Oysa bu da buna diyorum ki yavaş vur kanka. Videodayız yavaş vur. Ben onu hızlandıracağım video diyor. Geldi geldi bana bir geçirdi. Of bir acıdı ora.
Sigara içersek ömrümüz 6 yıl kısalıyormuş. Gülmek ömrü 6 yıl uzatıyormuş. Ya sigara içerken gülersek? Oha!
Size şunu göstereyim.
Ölümsüzlüğü
Gösteremiyorum.
buldum lan.
Babasının erkeği,
Ana bunu annem yaptı. Anne buradan teşekkürler bu arada. Arkadaşlar benim burada kafam yarıldı. 6 tane dikiş attı. Yorumlara atıldı. 6 tane dikiş atıldı. Kafama yorumlara bir geçmiş olsunuz alırım.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Evet. Son videomuz. Bakın arkadaşlar burada diyorum ki okullar kapandı, öğrencilerin yaz tatili başladı diyor. Burada bir müzik geliyor. Taş kağıt makas yapıyorlar. Orada Çınar'ın rolü de özgürüm lan özgürüm diye Çınar böyle kafama vuruyor, çıldırıyor. Bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Bu arada Kral 38 TikTok hesabım ve YouTube hesabımı takip edip beğenmeyi, videolarımı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.